Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için iftar saatine sıcacık Ramazan pidesi tarifi paylaşacağım. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Tarifimizin yapım aşamasıyla başlayalım. Bir bardak ılık suyumuzun üzerine bir paket kuru mayamızı ilave edelim. Tamamen mayamız içerisinde pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar karıştıralım ve mayamızı on beş dakika kadar aktifleşmesini bekleyelim. Diğer yandan kabımızın içerisine bir su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. İçerisinde dört buçuk su bardağı un kullanacağız. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave etmenizde fayda var. Hiçbir şekilde elle yoğurma yapmanıza gerek yok. Tahta kaşıkla yoğuracağız. Öncelikle dört bardak unumuzu ilave edelim. Tahta kaşığımız ile toparlayabildiğimiz kadar toparlayalım. Kenarda bekletmiş olduğumuz, aktifleşmesi için beklettiğimiz mayamızı da böyle son kez karıştırarak hamurumuzun içerisine dökelim. Ve tekrardan karıştıralım. Ele yapışan yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hamurumuzu çok sertleştirmeyelim. O yüzden elle değil tahtayla yo-, tahta kaşıkla yoğurma yapıyoruz ki elimize yapışmasın. Yarım bardak unumu daha ilave ediyorum ve son kez böyle hamurumu toparlayacağım. Hamurumuz şu an çok güzel bir şekilde toparlandı. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak, ele yapışan bir hamur kıvamına geldi. Elimle de gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kaşıkla aldığımda hep elime yapışıyor. Şimdi, e, üzerine bir tane kapak ile kapatıp üzerine temiz bir bez ile kapatalım. Yaklaşık kırk beş dakika, bir saat ne kadar vaktiniz varsa mayalandırmaya bırakalım. Üzerine sürmek için sosumuzu hazırlayalım. bir buçuk yemek kaşığı unumuzun içerisine çeyrek bardak kadar suyumuzu ilave edelim. Önce karışımımızı güzelce bir karıştıralım. Ardından çeyrek bardak kadar kaynattığımız suyu kaynar bir şekilde içerisine dökelim.
Bir adet de yumurta sarısı kullanacağız içerisinde. Pideye asıl lezzetini veren bu üzerindeki sosumuz. Evde varsa böyle bir diyet ekmeklerde kullandığımız kepekli un, onunla çok daha güzel oluyor. Eğer ki evinizde varsa sosu kepekli undan da hazırlayabilirsiniz. Şimdi yumurtamızı da ilave ettik. Ee, pişmemesi için hızlıca bir karıştıralım. Çünkü suyumuz hala içerisinde kaynar bir şekilde. O yüzden hızlıca karıştırıyorum ve hamurumuz mayalanıncaya kadar sosumuzu da kenarda bekletelim. Yaklaşık bir saatin ardından hamurumuz mayalandı. Ben azıcık un serperek hamurumu toparladım. O sırada çekim yapmayı unutmuşum. Şimdi tepsimizin üzerine alalım. Elimizi ıslatarak hamurumuzu yuvarlak biçimde tepsimizin içerisine eşit şekilde yerleştirelim. Dediğim gibi elinize yapışmaması için mutlaka elinizi sürekli suyla ıslatarak hamurumuzu o şekilde düzeltelim. Ben yanıma böyle bir tabak suyumu aldım. Elimi böyle ıslata ıslata hamurumu kenarlardan düzelttim. Tepside bekletmek için en az e, yarım saat kadar mayalanması gerekiyor. Benim vaktim olmadığı için çok fazla bekletemedim. beş on dakika kadar beklettim. Ama mutlaka yarım saat kadar bekletin. Çok daha güzel sonuç alacaksınız. Şimdi on dakikanın sonunda hamurumu tekrar alıyorum. İçerisine sosumdan çok az sürerek elimle her tarafına güzelce bir dağıtıyorum ve parmaklarımızla derin bir şekilde bastırarak pidemizin şeklini oluşturalım. Hamurumuz kabaracağı için e, derin bir şekilde böyle delmeye özen gösterin. Bu şekilde pidemizin şeklini oluşturduktan sonra kalan sosumuzu da üzerine sürelim. Önceden ısıttığımız iki yüz elli derecelik fırında yaklaşık on beş yirmi dakika kadar pişmeye bırakalım. Her fırına göre değişiklik gösterebileceği için kendi fırınıza göre ayarlamanızda da fayda var. Ama dediğim gibi iki yüz elli derecelik fırında pişirin. Ramazan pidem, e, fırından çıktı. O sırada parmağımı böyle yaktığım için tam olarak böyle elime alamadım. Fırına değdirdim. Elim şu an hala yanıyor. O yüzden sadece bir yumuşaklığını göstereceğim sizler için. Ramazan pidem servise hazır hale geldi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.